Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şeyda Öğretmen. Bugün sizlerle MEB'in yayınlamış olduğu Edirne Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırladığı 8. sınıf 5. ünite çalışma fasikülünü çözmeye başlayacağız. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Ceren'in okulu ile park arasındaki cadde, park ile ev arasındaki caddeye dik olduğuna göre evden okula gitmek için çıkan Ceren parka uğrayarak okula giderse parka uğramadan gideceği yoldan kaç metre fazla yürümüş olur diyor. Bu soruda öncelikle arkadaşlar benim park ile ev arasındaki mesafeyi bulmam lazım. Şuranın bana <clears throat> dik olduğunu zaten kendisi söylemiş. Demek ki burada bir hipotenüs kullanacağım. Ama sayılar çok büyük. Ben diyorum ki kesinlikle burada bir özel üçgen var. Bunu nasıl düşüneceğim? Hemen bir bakalım. 140, 500, ben bunları neye bölebilirim diye düşünüyorum. İkisini de 20'ye bölsem 7 oldu. Bu da 25 oldu. 7, 24, 25 üçgeni yok mu burada? Evet var. Ama tabii ki şunu da gerçek uzunluğunu bulmak için 20 ile çarpmam gerekecek. O zaman burası 480 metre oldu. Şimdi Ceren ne yapıyor? Evden okula gitmek için uğruyor. Parka uğrarsa 480 önce parka gitti. Sonra 140 metre parktan okula gitti. Toplam 620 metre yol yürümüş oldu. Peki eğer parka uğramasaydı 500 metre ile şurayı yürüyüp gidecekti. Demek ki 620'den 500 çıkardığımda 120 metre fazladan yürümüş oldu. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz. Şekildeki uçurtma birbirine eş 4 tane dik üçgenden oluşmuştur. Hop, hemen şu diklikleri şuraya bir koyalım. Uçurtmanın bir yüzünün alanı 2400 cm kare ve üçgenlerden birinin kısa dik kenarı 30 cm olduğuna göre uçurtmanın çevresi kaç santimetredir diyor. Uçurtmanın bir yüzünün alanı dediği arkadaşlar şu gördüğüm alan 2400 cm kareymiş. Şimdi ben bunun 4 tane eş dik üçgenden oluştuğunu bildiğime göre 2400'ü ben 4'e bölsem 600 santimetre kare her bir üçgenin, şuradaki üçgenin alanı olacak. Şimdi ben üçgenin alan formülünü biliyorum. Ne? İki tane dik kenarın çarpımı bölü 2. O zaman bir tane dik kenarı da biliyorum. Kısa dik kenar. Şu daha kısa durduğu için şuraya 30 dedim. Şurayı bilmiyorum. Buraya da x desem. 30 çarpı x bölü 2'nin dik üçgenin, şu küçük üçgenin alanını düşünüyorum. 600 olması lazım. Hemen 2'yi 600'e çarp. 30x'in 1200 eşit olması lazım. X'i bulmak için her tarafı 30'a böl. X 40'tır. Yani 40 dediğim yer şu uzunluk. Şu dik, uzun dik kenar. 40, 30, 50 değil mi? 3, 4, 5 üçgeni. Bu dik üçgenler de birbirlerine eş olduğu için bütün kenarlar 50 santimetre. O zaman bana çevresini soruyor. 50 çarpı 4'ten 200 santimetredir dedim. Hemen üçüncü soruya geçtim. Aşağıda ABC üçgeni ile ZVY üçgeni benzer üçgenlerdir. Buna göre tabloda verilen eş açıları eşleştiriniz demiş. Hemen bakıyorum, eş üçgenlerse aralarında bir oran olmak zorunda. Bakıyorum, ben buradan fark edebiliyorum. 10 ile 5 birbirinin iki katı değil mi? Mesela 6 3'ün iki katı. Demek ki 10'un gördüğü kenar açıyla 5'i gördüğü açı birbirine eş olacak. Yani A açısıyla Y açısı birbirine eş oldu. V açısı çok pardon. Şurada V'yi gösterip Y dedik. Daha sonra 6'yı gören C açısıyla 3'ü gören Z açısı birbirine eş. Ve son olarak da zaten benzer üçgenler olduğu için diğer kalan B ve Y açıları da birbirine eş oluyor. Hemen dördüncü sorumuza geçtik. Aşağıda ABC üçgeni ile FDE üçgeni verilmiştir. ABC üçgeni ile diyor FDE üçgeni benzer ise aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. Demek ki arkadaşlar şimdi birinci mesela A açısı F açısıyla benzer olacak. O zaman A açısı F açısına eşit olacak. Şöyle gösterelim. İkinci B ile D. Demek ki B açısıyla da D açısı birbirine eş olacak. Daha sonra A, geri kalan zaten C açısıyla, şöyle içini karalayalım bunun da, E açısı birbirine eş olacak. O zaman eş açıların karşısındaki kenar uzunlukları da birbirine eşittir değil mi? Bunlar çünkü eş üçgenlermiş, benzer üçgenlermiş. Hemen bakıyoruz. O zaman AB kenarı karaladığım kısım görüyor değil mi? Bunun da karaladığım kısmın karşısındaki ne olacak? DF eş olacak uzunluk olarak. Peki DE neresi? DE'yi ne görüyor? Hop, kısa çizgi. O zaman buradaki çizgiyi gören de BC.
Geri kalan zaten AC ve FE. Bu kadar basit. Hemen 5. soruya geçtim. Aşağıdaki verilen üçgenlerde ABC benzerdir EFD'dir demiş. Buna göre x artı y eksi z kaç santimetredir demiş. O zaman arkadaşlar demek ki A açısıyla E açısı eşit. O zaman bunların gördüğü şeyler eşit olacak değil mi kenarlar? Yani hemen direkt yapalım. 3x eşittir 6. X buradan 2 çıktı. Hemen ikincilere bakalım. B ile F. B'nin gördüğü ne? 4y eksi 3. F'nin gördüğü kenar ne? 9. Bunlar birbirine eşit olacak. 4y eşittir 12 ise y eşittir 3 çıktı. Geriye kalan C ile D'ye bakacağız. Şu açıyla şu açının karşısındakine 4 eşittir Z artı 2. Z de buradan 2 çıktı. Bana şimdi ne soruyordu? X artı x2 bulduk. Y 3, Z eksi 2, Z 2. Şunu şu birbirini götürdü zaten. Geriye 3 santimetre kaldı. Hemen 6. soruya geçtim. ABC üçgeni ile DEF üçgeni benzer üçgenlerdir diyor. Buna göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Hemen baktım 5, 4, 7 bir oran bir şey bulmam lazım. Benzerlik oranı. 5'in 3 katı, 4'ün 3 katı, 7'nin 3 katı. O zaman 7'yi görenle açıyla 21'i gören açının eşit olması lazım. O zaman A açısının ölçüsü D açısının ölçüsüne eşit. Hemen B'ye bakıyorum. B açısı kaçı görüyor? 4'ü. 4'ün katını gören ne? Burada E. O zaman burada da E açısının ölçüsüne eşit olmak zorunda. C açısı geriye kalan zaten ne kaldı? F açısı diyorum. Hemen 7. soruya geçtim. ABCD yamuğu ile EFG yamuğu eş yamuklardır. Buna göre diyor. Direkt arkadaşlar eş açıları bulacağım. Ve bana şu yazılım yetiyor zaten. Birinciler A ve E. O zaman buraya E açısı diyeceğim. İkinciler B ve F. O zaman B'nin karşısında F açısı olacak eşit olan. Üçüncü C, G. Burada G olacak. D açısı da H ile eşleşiyor. O zaman buraya da H açısı diyeceğim.
Hemen 8. soruya geçtim. Fatma resim sanatına ilgisinden dolayı Halk Eğitim Merkezi'nin açtığı resim kursuna katılmıştır. Yıl sonunda yaptığı çalışmaları sergi salonunda sergileyecektir. Dikdörtgen şeklindeki çerçeveleri ip yardımıyla çivilere asmayı planlayan Fatma gereken malzemeleri belirlemek için aşağıdaki taslağı hazırlamıştır. Yukarıdaki taslakta bir birim 10 santimetreyi gösterdiğine göre Fatma'nın sergi için kullanacağı ipin uzunluğu toplam kaç santimetredir? Fatma'nın herhalde 3 tane resmi var ve bunları sergileyecek. Şimdi önce birim olarak bulsak. Mesela şurası şöyle iki tane üçgen var sanki, değil mi arkadaşlar? Ya da şuradan da bir diklik düşünebilirim. Evet, bu daha mantıklı oldu. Şurası ne kadar uzunlukta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Ben şurayı biliyor muyum? Şurası 1 ise, şurası 1 ise kök 2 oluyor değil mi? 45, 45 özel üçgeninden. Kaç tane kök 2 var burada? 1, 2, 3, 4. 4 kök 2 birim. Önce birim olarak yazacağım burada. 4 kök 2 birim burada. Sonra baktım şuraya. Kök 2, 2 kök 2. Zaten buldum. 2 kök 2 burada. Aynı şekilde 2 kök 2, 2 kök 2. Hemen bakalım. 4 kök 2, 4 kök 2 daha 8 kök 2. 10 kök 2, 12 kök 2, 14 kök 2, 16 kök 2 birim. Peki benim her birimin ben 10 santimetreyi gösterdiğini biliyorum. O zaman 16 kök 2 ile de 10'u çarpacağım. 10'un tam kök kısmı olmadığı için tam sayıları kendi arasında çarptım. 160 kök 2 santimetre değil mi? Evet. Toplam ip kullanması gerekecek. Cevabımız 160 kök 2. 9. soruya geçtim. Aşağıdaki kutucuklara harfleri karışık olarak verilen Pisagor teoremi ile ilgili kavramların doğrularını bulup yerleştiriniz. Şimdi zaten arkadaşlar şuralardan hemen görebiliriz, anlayabiliriz. Ne olabilir bu? P var, S var, I var. Direkt Pisagor. Yani ben şu birinciye Pisagor yazacağım. Pisagor. Şurada bir 3 sanki görüyorum. Bir üçgen var. Pisagor teoremi ile ilgili olduğu için kesinlikle o zaman dik üçgen. Tekrar çirkin yazdım. Hemen şuraya yazalım. Dik üçgen. Ve Pisagor'un olmazsa olmazı ne? Hipotenüs. Hemen yazalım. Hipotenüs.
9. soruydu bu sanırım. Evet, 10. soruya geçiyorum. Tahterevalli'nin orta noktasının yerden yüksekliği 80 cm olduğuna göre uzunluğu kaç metredir diyor. Şimdi arkadaşlar bak, tahterevalli zaten orta noktasından dengededir. Ve şurada bir dik üçgen var. Ve <laughs> ben şu uzunluğu bulduğum zaman tahterevalli'nin uzunluğunun yarısını bulmuş olacağım. Çünkü dediğim gibi tam ortadan dengededir. Burada bir özel üçgen yok mu? 8, 15, 17 üçgeni ama hepsi 10 ile çarpılmış. Demek ki burası 170 santimetre. O zaman burası da 170 santimetredir. Toplam tahterevalinin uzunluğu 340 santimetredir. Gayet basit bir soruydu. Ve bana bunu metre olarak sormuş, değil mi? Evet, metredir. Çünkü zaten parantez içinde dönüşüm vermiş. 1 metre 100 santimetre ise 340 santimetre, 3 metre ve 4 santimetre, 40 santimetredir. Onu da 3.4 metre olarak yazabildim. Ya da şöyle de bırakabilirdim. Hiç fark etmez. Sıfırın hiçbir önemi yok. 11. soruya geçtim. Şekilde bir evin ön yüzden görünümü verilmiştir. EBA eşkenar üçgen. Hop, hemen şuraları bir eşkenar olduğunu belirtelim. ABCD kare. Hop, hemen şuraları da o zaman eşitleyelim. Şu kenar zaten karenin kenarı olduğu için her kenar birbirine eşit. Evin yüksekliğini soruyor. Zaten şurası 8 ise buralar hep 8'dir. Şimdi şu yüksekliği soruyor. Ben şuranın 8 olduğunu biliyorum zaten şuradan. O zaman benim bulmam gereken kısım şurası. Burayı nasıl bulacağım? Bak şurada bir dik üçgen var. Bu iki eşkenar, eşkenar üçgende inilen ikiye böldü dikme. Buralar 4, 4 oldu. Hemen hipotenüs yap şurayı bulmak için. Buranın karesi artı buranın karesi eşittir 8'in karesine. Ya da zaten bu 30, 60, 90 üçgeni, şurası 30, şurası 60. 34'ü görüyorsa 60, 4 kök 3'ü görür. Yani şu uzunluk 4 kök 3 oldu. Bir de burada 8 var. 8 artı 4 kök 3'ten evin uzunluğunu ben böyle bırakırım. Çünkü 8'de kök 3 olmadığı için daha fazla toplama yapamam. Hemen 12. soruya geçtim. Tarım ve Orman Bakanlığı koordinasyondan başlatılan Geleceğe Nefes Seferberliği kapsamında ağaç dikilecek alanı krokisi şekildeki gibidir. Krokide 1 ve 2 numaralı bölgeler eş birim kareden oluşmaktadır. 1 ve 2 numaralı bölgelerde bulunan birbirine eş her küçük kareye 100 ağaç dikilmesi planlandığına göre aynı kural dahilinde 3 numaralı bölgeye dikilecek ağaç sayısı kaçtır diyor.
Şimdi arkadaşlar şurası 3 birim. Burası 4 birim. O zaman burası 5 birim olması gerekmiyor mu? Yani 5'e bölünmüş o hali olacak buranın. Bunlar bir kare. Demek ki şuralar da 5'e bölünecek. O zaman burada o küçük her eş şu küçük kareden kaç tane olacak? 5 çarpı 5'ten 25 tane şunun içinde küçük kare var. Her kareye 100 ağaç dikiliyorsa 25 kareye 25 çarpı 100'den 2500 tane ağaç dikilir. Bugün arkadaşlar 12. soruya kadar çözdüm. 13. soruyu bir dahaki videoda başlayacağım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın.